Beni çekme, balığı çek.
Arabayı çektim mi? Çektin mi?
Hmm.
Çek çek çek. Çek bir daha çek.
Oo baba. Baba sok altına.
Gel gel gel.
Sok kaçacak.
Abi Yunus gel.
Aytunç sen ne yaptın Aytunç?
Bu balığı tüm minnoşlara ithaf ediyorum.
Bak hele benim ayağım benim ayağım kırk iki numara ha.
kırk üç de bari. <laughs>
kırk iki buçuk olabilir. Terlik kırk beş ama.
Çok iyi balık.
Abi beni çekme, utanıyorum. Lütfen.
Kan gazetesinde olur diye gözüne şöyle kat, şey katayım o zaman.
Eline sağlık. Omar ne yaptı?
Teşekkür ederim abi.
Omar Niyaz vurdu, gol oldu.
Dur dur bırak bir, bir dakika bırak.
Arkandaydım.
Ne yapıyorsun Ahmet abi?
İyiyim kardeş. Sen ne yapıyorsun?
Bu, bu balığı, küçük balığımızı minicik ufacık.
Murat Sucu'ya mı ithaf ediyorsun?
Ya işte kim üstüne avlıyorsa kaldırıyorum abi. Geç.
Geriye gel. Evet, bravo arkadaşlar. Evet, içeri alıyoruz. İçeri alıyoruz. Şöyle bir pozumuzu alalım Aytunç Bey.
Murat.
Omar Niyaz.
Adamsın.
Evet, şuradan gösteriyorum balığımızı. Murat Sucu. Bu gülüşü yapmasaydın iyiydi.
Aldım aldım.
Ne yaptın?
Aldım. Tamam abi, arkadaşları çok fazla rahatsız.
Şey, şey yapmayalım, üzmeyelim.
Bence de çok uzattılar.
Evet. İnşallah onlar da alırlar. Bravo. Tebrikler. Çato, gene mi aldın babacığım ya? Balık mı aldın sen? Geliyor, evet.
Yine aldım abi.
Güzel bir balık.
Bu tarafa geliyor. Ben şuradan çekiyorum abi. Siz devam edin.
Aytunç abi şeyi al.
Oo. Ama ben de kepçe, sıkıntı yok.
Çok iyi oturmuş maç.
Mike adamsın sen ya.
Çok iyi oturmuş.
Göstermeyin, göstermeyin.
<laughs> Videoda da gör.
Evet Çağatay Bey, neler yapıyorsunuz ya? Bir bakar mısınız lütfen? Ha.
Lella'nın re- yeni rengi çok başarılı olmuş.
Çok güzel balık be. Eline sağlık kardeşim.
Sağ ol abi. Teşekkürler.
Evet Aytunç'um, bu kaçıncı balık?
Abi bilmiyorum sayısını abi.
Ben üçüncüyü saydım.
Üçüncüyü al abi.
Üç oldu.
Doğrudur abi.
Evet, Aytunç Bey üçüncü balığını aldı. İnşallah kaçmaz. Evet.
Bu mümkün değil. Kaçırır mıyım ya?
Allah bilir o işi Aytunç'um.
Çok güzel tasmayı bir koydum. Ama deli deli kafa vuruyor. Çağatay Baba kaldırıyorum. Al. Ben de.
Oturun bakayım siz ikiniz de birden. Şöyle bir röportaj yapalım.
Merhaba.
Ee, ne yapıyorsunuz siz bu?
Bu arkadaşlar kim?
Ya hiç sorma, atıyorum çekiyorum. Atıyorum. Ya inanılmaz bir şey biliyor musun?
Omar Niyas'ı getirdik. Ee, çok büyük bir
Omar Niyaz, e, ne yaptınız burada siz? Şey mi yaptınız hani? E,
Yani siz beni neden daha önce çağırmadınız?
uçak kaldırdık Brezilya'dan. Evet.
kaçırdık. Na
Selam aleyküm.
Abi.
Naim, Naim Süleyman Naim Süleymanoğlu gibi kaçırdık.
Selam aleyküm abi. Aa!
Arkadakiler ne yapıyor şu arkadakiler?
Onlar da Suriyeli.
Vallahi boş ver onları. Hadi balıklar ölecek.
Ulan burada ne oluyor? Burada ne oluyor? Ne oluyor burada? Allah'ım ya Allah'ım Allah'ım. Bereketli olsun kardeş, rastgele.
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eline sağlık. Ustam Ahmet Baba. Kesinlikle tartışılmaz. Bir numarasını abi.
Bırak abi. Oturmuş o.
Oturup değil bak ağzının ucunda.
Otur bakayım oraya, otur.
Baba.
Otur. Çağatay Bey oturur musunuz lütfen?
Jagne.
<laughs> Lan minnoş. Hemen attın. Penseyi alabilir miyim abi?
Güzel bir, bir yere bırakır mısın bebeğim? Evet bırak. Evet güzel bir lüfer. Evet. Bir Çağatay Sarıtaş klasiği.
Pense orada.
Evet teşekkürler Çağatay Bey.
Belki de ama. Ben buna genelde vurur düşürürüm ama.
E, otur bakayım şöyle görelim. Evet Murat Sucu hep sen yakalayacak değilsin. Uzunları. Otursana.
Bir tane de ben.
Evet bir tane de Çağatay Bey yakaladı. Elinize sağlık Çağatay Bey. Ekibimle gurur duyuyorum. Yani <laughs> bütün golcüleri almış. Almışsın.
Almışsın.
Evet.
Tamam abi.